Mussolini, 20. Yüzyılın en tartışmalı liderlerinden biriydi. İtalya'nın faşist rejiminin kurucusu olarak bilinir. 1922 yılında iktidara geldiğinde halkın umutlarını sömürdü. Ekonomik kriz ve sosyal kaos ortamında güçlü bir lider imajı çizdi. Ancak bu onun otoriter bir yönetim tarzı benimsemesine engel olmadı. Propaganda onun en büyük silahıydı. Kitleleri etkilemek için etkileyici konuşmalar yaptı. Düşünceleri birçok insanı büyüledi ama bir o kadar da korkuttu. Mussolini, savaşın getirdiği yıkımın ardından İtalya'yı yeniden inşa etme vaadiyle yola çıktı. Ancak bu süreçte insan haklarını göz ardı etti. Savaş suçları ve zulümlerle dolu bir geçmiş bıraktı. 1943'te iktidardan düştü ama bu onun sonunu getirmedi. 1945'te kaçmaya çalışırken yakalandı. Son anları tarih sayfalarına kanlı bir şekilde kazındı. Mussolini'nin hayatı güç, ihanet ve trajediyle dolu bir öykü. Bu karmaşık figür hala tartışmalara neden olmaya devam ediyor. Onun mirası dünya tarihinin karanlık köşelerinden birini oluşturuyor.